Arinna ile A yüz bir'deyiz.
Bunu açamıyorum.
Kalemlere bakıyoruz. Bakayım. Bunlara bak istersen. Ne kadar güzel kalemler.
Açılmıyor bu.
Bu açılmayandan kızım. Açılanlara bak istersen.
Bu açılan.
Onu, şunu da yerine koyalım.
Anne, buraya koyacağım.
Onu da yerine koyalım. Bunu da yerine koyalım.
Bunu bir alalım mı?
Bir dakika, şunu da yerine koyalım. Ay. Hangisini alacaksın?
Bunu bakacağım.
Şunu. Al bakalım.
Ama açık mı?
Açtın bak. Aynı senin ojene benziyor Arinna. Buna bakabilir miyim? Nasıl açılıyor? Bir saniye. Böyle açılıyor bak.
Hmm.
Gördün mü?
Seçeyim mi?
Ne? Şimdi bunları yerine koyalım. Ay. Bir de şunu çok sevdim ben. Barbie'lerin ojeleri mi? Yok. Kalem tıraş mı? Bir anlayamadım ama.
Bunlar roşe anne, roşe.
Oje mi?
Roşe.
Roje.
Roşe.
Güzel.
Açalım bakalım mı?
Aa.
Aa.
Bu ne?
Roşe.
Bir bakayım. Bu ne gerçekten ya?
Ben sana süreyim mi?
Aa, yok yok, bu silgi Arinna. Okula gidenler için silgi bu. Silmek için, anladın mı?
Aa.
Silgiymiş. Yani e, oje şeklinde silgi yapmışlar kızım. Bakayım. Bu ne? Bu da kalem tıraş. Kalemleri böyle ucunu açmak için. Hani oluyor ya.
Böyle mi?
Bak bu da var mesela. Bak bu da var.
Aa.
Onlar da kalem tıraş.
Aa, anne yeşil de var. Sana da var bir tane.
Evet. Bir de böyle var.
Aa.
Çok güzeller değil mi?
Ben bu renkleri seviyorum ama bu renki sevmiyorum.
Ay, yere düştü, yere düştü.
Bu renki ben sevmiyorum.
Bunu yerine koyalım.
Bu sarı renk bir yeşil renk seviyorum.
Evet, aynı pazarda görmüştük ya o civcivler gibi değil mi? Hepsi de.
Evet.
Tamam, bunları da yerine koyalım.
Anne o zaman bu ne anne?
O ne? O da boya kalemleri, silgi, kalem tıraş.
Baba. Konuşuyoruz. Anne gel bir şey diyeceğim.
Burada ne var?
Aa anne şey gördüm.
Kalem kutusu.
Evet.
Kalemleri içine koymak için.
Buradan da böyle çeşiyorsun.
Evet. Bakabilir miyim?
Tabii ki de
Çok güzelmiş. Çok tatlı.
maymunlu hem de.
Maymunlu mu?
Hı? Ama bu açılmıyor.
Evet. Burada da böyle renkli renkli kalemler var.
Bakın ne geldi.
Aa, o ne?
Ee, bu da kalemlik. Köpek kalemlik ama.
Ha, köpekli kalem. İki tane de köpek var içinde. Başka ne var? Aa, bir de bunlar var. Bunlar var bak. Çok tatlılar.
Ben bu renk alacağım.
Ha, dur. Onu takalım tekrardan, olur mu?
Anne.
Efendim.
Böyle tutuyorsun böyle.
Hı hı, evet. Güzel mi?
Hı hı.
Onda yazı yazılıyor. Bunu da yerine koyalım. Kral Şakirli Arinna. Defter buna işte okuldakiler yazı yazıyorlar. Bak üzerinde de Kral Şakir var.
Kral Şakir okuluna gidince Kral Şakir.
Bak burada da böyle çantalar var. Bak.
İçi açık.
Tak bakalım. Öyle değil, dur. Bence yanlış taktın. Dur. Şöyle takacaksın. Kolunu uzat. Böyle. Kafandan da mı sokacaksın? Heh.
Saydım ben.
Bak böyle.
Evet işte öyle. Çok güzel oldu. Ver çıkarayım. Yerine asalım.
Anne.
Efendim.
Al bakayım mı?
Buna mı? Bu sulu boya kızım.
Evet.
Hani senin de vardı ya.
Sonra ya.
Fırçayı suya batırıyorduk, sonra boyaya batırıyorduk ya hani.
Kedi var.
Evet işte onlardan.
Yeşil kedi.
Evet.
Anne. Bir de dinozor var.
Bu ne?
Dinozor. Dinozor.
Dinozorlu kalem. Evet.
Dinozor bu da.
Aynen. Dinozorlu var. Bir de köpekli.
Wow!
Ya. Dinozorlu ve köpekli kalemler.
İyi. Çok ponçikli değil mi?
Evet, çok ponçikler.
Ponçik ponçik çok tatlı ponçik.
Ponçik ponçik. Aynen.
Ay bak buraya elimi soktum bak.
Aa, sıkışır elin orada. Sıkışır.
Sıkışmıyor anne. Ama normalde çok tatlı.
Hmm, sen mi?
Üstümde hem de.
Evet.
Bundan çok beğenirim ben.
Fırınından vardı ya, bu çamaşır makinesi. Bak çamaşır atıyorsun buraya.
Hayır, ona bakmıştı.
Bu da senin fırınlı olandan. Aynen.
Hayır annem ona, onlara bakmıştı.
Evet baktık. Evet bakmıştık bunlara. Bu da bak temizlik seti.
Ama bu pembe.
Evet pembe.
Hayatım. Anne ara bıs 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 ara bıs bıs bıs.
Evet arı vız vız.
Çarşı da var.
Şarjı da mı var?
Hı hı.
Güzelmiş. Bir de burada böyle bardaklar var.
İmdat, imdat, yardım edin.
Bak Mickey fareli bardak.
Miki fare, Miki fare, Miki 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 fare, Miki fare, Miki fare, Miki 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 fare. Oo.
Güzel mi?
Evet. Al bakalım.
Teşekkür ederim. Aa, bir de el salı var Arinna. El salı bardaklar da var. Gördün mü sen? Arinna. El salı bardağı gördün mü?
Başka ne bakalım arkadaşlar? Top atma. Ya.
Top atmak için mi o?
Hı hı, top atmak için.
Topu nerede? Kaybolmuş sanki topu.
Evet.
Burada da başka şeyler var. Burada da bunlar var. Yumurta kafalar.
Yumurta kafalar.
Renkli renkli.
Bir balon. Bundan alır mısınız arkadaşlar?
Hayır.
Neden istemiyorsunuz?
İstemiyoruz çünkü şeker zararlı.
O zaman ben kendimi alırım.
Olamaz. Evet olabilir. Bence de sakızlı şeker olabilir içinde.
Ama Şilan'a da almıştı babası.
Sen Şilan değilsin kızım.
Benim tarafında istediği Şilan'a da almıştı babası.
Ama zararlı. Şilan'ın dişleri çürümüş kızım. Çok şeker yemiş, sakız yemiş.
Babası ona şaka olarak mı bu şekerden alıyor?
Evet, şaka olarak sadece.
Annesi de ona mı almış sütlü şeker?
Aynen öyle.
Ben de sürpriz istiyorum.
Hadi onun yerine koyalım.
Ama ben sürpriz olarak istiyorum.
Biz daha güzel şeyler alalım. Onu koyalım yerine. Olur mu?
Ama anne. Gel.
Göster bana.
Bak senin süt burgerlerin.
Hayır.
Hani nerede küçük boncuklu? Onlardan yok ki.
Hayır var.
Nerede peki? Göster. Hani bak gösteremiyorsun. Yok çünkü. <laughs> Yok çünkü. Boşuna arama.
Hayır gösteriyorum.
Hani nerede? Yok çünkü. Hadi gidelim artık. Gidelim mi?
Şimdi bu parası çok istiyorum.
Tamam işte alacaksan alalım hemen çıkalım. Soğuk çünkü burası. Hadi. Ne istiyorsun?
Ben
Gofret mi süt burger mi?
hmm, yaptım.
Hangisi?
Yoldan hmm, yaptım yoldan hmm, yaptım yoldan hmm, hmm, onda.
Arinna hadi. Hangisi? Bu mu?
Hı hı.
Tamam. Bundan alalım. Hadi gidiyoruz, bir el salla. Hadi görüşürüz. Market alışverişimiz bitti mi? Tamam.